Kasım
Tamam mıdır?
şiddet yasası, kadın ve şiddet.
Başlayayım mı?
Şimdi Bodrum Adliyesi'ndeyiz. Sizdeyiz.
25 Kasım 1960 Dominik Cumhuriyeti'nde Trujillo diktatörlüğüne karşı mücadelenin öncülerinden olan Mirabal kardeşlerin sistem tarafından katledildiği tarihtir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1999 yılında aldığı kararla bugünü kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü olarak ilan etmiştir. Ülkemizde 2024 yılında da kadına yönelik şiddet artarak devam etmiş, sadece Ekim ayında 48 kadın cinayeti ve 23 şüpheli kadın ölümü gerçekleşmiştir. Kadına yönelik şiddet, ırk, dil, din, mezhep ayırt etmeksizin dünyada küresel bir sorun olarak varlığını sürdürmektedir. Tam da bu sebeple her yıl 25 Kasım günü kadına yönelik şiddete, ev içi şiddete ve cinsiyet ayrımcılığına dikkat çekmek amacıyla yarattığımız mücadele ruhuyla ilgili kurum ve kuruluşlara yasaları uygulama zorunlulukları olduğunu bir kez daha hatırlatıyoruz. Rüzgardan
Bir tane fazla gitti.
siz kesip gideceksiniz zaten. Devleti yöneten kurumlarca toplumsal cinsiyet eşitliğine aykırı söylemlerin desteklenmesi, kadının insan haklarının kutsal aile kavramına indirgenmesi ve kadının sadece aile içindeki bir birey olarak sınırlandırılması, toplumsal cinsiyet derslerinin milli eğitim müfredatından çıkarılması ve benzer politik uygulamalar kadına yönelik şiddetin artmasında doğrudan rol oynamaktadır. Kadına yönelik şiddetin ortadan kaldırılması ve erkek şiddetinin önlenmesi devletin birinci görevlerindendir. 1 Ocak 18 Kasım arasında 344 kadının katledildiği ve yaklaşık rakamlara dayanan şüpheli kadın ölümlerinin gerçekleştiği biliniyorken, şiddeti engellemekle yükümlü organların mağdur suçlayıcı ifadelerde bulunması ve sorunun asıl kaynağını görmezden gelmesi kabul edilemez. Diğer yandan hukuka aykırı olarak İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararından cesaret bulan bazı kişi ve kurumlar, şimdi de kadına yönelik şiddete karşı kapsamlı koruma sağlayan 6284 sayılı kanunu tartışmaya açmak istemektedirler. Onların gündemi bu olsa da biz kadın hakları savunucuları olarak kazanımlarımızdan asla vazgeçmeyecek ve bu kazanımları çoğaltmaya devam edeceğiz. Son yıllarda Muğla'da kadına yönelik şiddetin giderek artmış olması ve bu konuda acil ve etkin önlemlerin alınmasının gerektiği bu bir süreçte Muğla ilinde düzenlenen il teknik ve koordinasyon toplantılarına Adalet Bakanlığı temsilcilerinin iki dönemdir katılmamış olması kabul edilemez. Zira kadına yönelik şiddetle etkin mücadeleye tüm kurum ve kuruluşların katılım sağlaması büyük önem arz etmektedir.
Biz Muğla Barosu Kadın Hakları ve Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Komisyonu olarak 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde her gün olduğu gibi kadınların mücadeleleri sonucunda elde ettiği kazanımları kaldıracak ya da ihlal edecek her türlü düzenlemenin karşısında olmaya devam edeceğimizi ve İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar yürürlüğe konması için mücadelemizi dayanışma ruhuyla sürdüreceğimizi kamuoyuna saygıyla bildiririz.